Sophisticated, karmaşık, gelişmiş, sofistike. Subsequent, sonraki, müteakip. Sustainable, sürdürülebilir. Synthesis, sentez, birleştirme. Terminate, sonlandırmak, bitirmek. Unique, benzersiz, tek. Utilize, kullanmak, faydalanmak. Vary, değişmek, farklılık göstermek. Whereas, oysaki, halbuki. Yield, vermek, üretmek. Intricate, karmaşık, İç içe geçmiş. Örnek cümle. The puzzle was so intricate that it took me hours to solve. Bulmaca o kadar karmaşıktı ki çözmem saatlerimi aldı. Paradox, çelişki, zıtlık, paradoks. Örnek cümle. It is a paradox that in order to find peace, we must sometimes go to war. Barışı bulmak için bazen savaşa gitmemiz gerektiği bir paradoks. Empirical, deneysel, gözlemsel. Örnek cümle. His theory is based on empirical evidence. Onun teorisi deneysel kanıtlara dayanmaktadır. Subjective, öznel, kişiye göre değişen. Örnek cümle. Beauty is a subjective concept. Güzellik öznel bir kavramdır. Objective, nesnel, tarafsız. Örnek cümle. We need to be objective when evaluating this data. Bu veriyi değerlendirirken nesnel olmalıyız. Hypothesis, hipotez, varsayım. Örnek cümle. His hypothesis was later confirmed by the experiment. Onun hipotezi daha sonra deneyle doğrulandı. Phenomenon, olay, olgu, fenomen. Örnek cümle. The aurora borealis is a natural phenomenon. Kuzey ışıkları doğal bir fenomendir. Analogous, benzer, kıyaslanabilir. Örnek cümle. The human brain is often analogous to a computer. İnsan beyni genellikle bir bilgisayara benzetilir. Ambiguous, belirsiz, iki anlamlı. Örnek cümle. His answer was ambiguous and I still don't understand what he meant. Onun cevabı belirsizdi ve ne demek istediğini hala anlamıyorum. Contemporary, çağdaş, güncel. Örnek cümle. Contemporary art is often very abstract. Çağdaş sanat genellikle çok soyuttur. The advent of the internet has revolutionized the way we communicate. İnternetin ortaya çıkışı iletişim şeklimizi kökten değiştirdi. Advent, başlangıç, geliş. Revolutionized, devrim yarattı. Despite the economic downturn, the company managed to maintain its market share. Ekonomik düşüşe rağmen şirket pazar payını koruyabildi. Downturn, düşüş, gerileme, maintain, korumak. The archaeologist unearthed a well-preserved artifact dating back to the Bronze Age. Arkeolog bronz çağına ait iyi korunmuş bir eser ortaya çıkardı. Unearthed, ortaya çıkardı. Artifact, eser. Owing to adverse weather conditions, the flight was delayed. Olumsuz hava koşulları nedeniyle uçuş gecikmeliydi. Adverse, olumsuz, ters, delayed, gecikmiş. The symposium provide a forum for scholars to exchange ideas. Sempozyum bilim insanlarının fikir alışverişinde bulunmaları için bir forum sağladı. Symposium, sempozyum, forum, forum tartışma platformu.
The novel delves into the psychological complexities of the characters. Roman karakterlerinin psikolojik karmaşıklıklarını derinlemesine inceler. Delves into derinlemesine inceler, complexities karmaşıklıklar. The committee unanimously approved the proposal. Komite teklifi oy birliğiyle kabul etti. Unanimously oy birliğiyle. In retrospect, I realized that I made a mistake. Geriye dönüp baktığımda bir hata yaptığımı anlıyorum. In retrospect, geriye dönüp bakıldığında. The incumbent president is facing a formidable challenge from his opponent. Görevdeki başkan rakibinden zorlu bir mücadeleye karşı karşıya. Incumbent görevdeki, formidable zorlu, müthiş. The juxtaposition of old and new architecture in the city creates a striking contrast. Şehirdeki eski ve yeni mimarinin yan yana gelmesi çarpıcı bir tezat oluşturur. Juxtaposition yan yana gelme, striking çarpıcı. The advent of artificial intelligence has raised ethical concerns. Yapay zekanın ortaya çıkışı etik endişeleri beraberinde getirdi. Advent başlangıç, geliş, artificial intelligence yapay zeka, raised yükselti ortaya çıkardı, ethical concerns etik endişeler. Despite the economic crisis, the company managed to turn a profit. Ekonomik krizlere rağmen şirket kar etmeyi başardı. Crisis kriz, manage to başarmak. The archaeologists unearthed a well-preserved fresco dating back to the Renaissance. Arkeolog Rönesans dönemine ait iyi korunmuş bir fresko ortaya çıkardı. Fresco, fresk, duvara yapılan resim. Renaissance, Rönesans. Owing to the adverse effect of climate change, many species are on the verge of extinction. İklim değişikliğinin olumsuz etkileri nedeniyle birçok tür neslinin tükenmesi eşiğinde. Adverse effects, olumsuz etkiler, on the verge of eşiğinde. The symposium provided a platform for experts to discuss the latest findings in the yield field of biotechnology. Sempozyum uzmanlarının biyoteknoloji alanındaki en son bulguları tartışmaları için bir platform sağladı. Platform zemin. The novel delves into the psychological complexities of human nature. Roman insan doğasının psikolojik karmaşıklıklarını derinlemesine inceler. Human nature insan doğası. The committee unanimously approved the budget for the new project. Komite yeni proje için bütçeyi oy birliğiyle onayladı. In retrospect, I realized that I should have chosen a different career path. Geriye dönüp baktığımda farklı bir kariyer yolu seçmeliydim diye düşünüyorum. The incumbent governor is facing a formidable challenge from the independent candidate. Görevdeki vali bağımsız adaydan zorlu bir mücadeleyle karşı karşıya. The juxtaposition of traditional and modern art in the exhibition was quite striking. Sergide geleneksel ve modern sanatın yan yana gelmesi oldukça çarpıcıydı. The proliferation of smartphones has revolutionized the way we consume information.
Akıllı telefonların yaygınlaşması bilgi tüketim şeklimizi kökten değiştirdi. Proliferation, çoğalma, yayılma, revolutionize, devrim yarattı. Despite the economic downturn, the stock market managed to rebound. Ekonomik düşüşe rağmen borsa toparlamayı başardı. Rebound, toparlanmak, geri zıplamak. The archaeologist unearthed a well-preserved artifact dating back to the Neolithic period. Arkeolog, Neolitik döneme ait iyi korunmuş bir eser ortaya çıkardı. Neolitik, Neolitik, Neolitik Yeni Taş Devri. Owing to the adverse effect of climate change, sea levels are rising at an alarming rate. İklim değişikliğinin olumsuz etkileri nedeniyle deniz seviyeleri endişe verici bir hızla yükseliyor. Alarming rate, endişe verici hız. The symposium provides a platform for scientists to discuss the latest breakthroughs in genetic engineering. Sempozyum, bilim insanlarının genetik mühendisliğindeki en son gelişmeleri tartışmaları için bir platform sağladı. Breakthrough, atılım, çığır açan gelişme. The novel delves into the psychological complexities of love and loss. Roman aşk ve kaybın psikolojik karmaşıklıklarını derinlemesine inceler. The committee unanimously approved the proposal to expand research facilities. Komite araştırma tesislerini genişletme önerisini oy birliğiyle onayladı. In retrospect, I realize that I should have pursued a career in science. Geriye dönüp baktığımda bilim adamlığı alanında kariyer yapmalıymışım diye düşünüyorum. The incumbent mayor is facing a formidable challenge from the independent candidate. Görevdeki belediye başkanı bağımsız adaydan zorunlu bir mücadeleyle karşı karşıya.